Çağırsana bir gelsin buraya bize anlatsın ya.
Salak salak konuşma ya.
Sonra
Yine
Hı.
yere düşen
pilotun ayağını mı çağıracaksın ya? Ben bakayım abi. Ya neye
Ha, kalsın.
şehriyeleri yiyor.
Ha, yeme yeme onu.
Otur şuraya. Kokpit neredeydi abi?
Bunu yeme Uras, buradakini ye.
Hasan ne olur beni sinirlendirme. Otur bak. Canım burnumda ne olur. Geçecek birazdan hadi. Hanımefendi siz de bağlayın kendinizi. Dikkat edin.
Bir isteğiniz yok.
Sana yardımcı olur musun ya?
Yok sağ olun. Teşekkürler.
Aşk yardım edersem nasıl öğrenecek?
Geliyorum.
Kendi istiyor zaten, yardım etmemi istemiyor ki.
Yere düşmüş, onu almaya çalışıyor.
Ama Uras, onu almana gerek yok aşkım.
Geliyorum. Geliyorum.
Söylüyorsun.
Anne sana dile dile dile.
Vallahi de vallahi de
Ya.
Anne sana konumu yiyeyim.
vallahi
Aferin. Sen mama yiyorsun Uras.
Hı?
Mama mı yiyorsun sen? Anlat bakayım.
Geliyorum.
Anne sana.
Mendili düştü Soner, onun ağzına koysana.
Anne, anne bak. Mama yedim.
Aferin sana.
Aferin oğlum.
Hayranım sana.
Oraya mı gidiyorsun?
Baba şunu.
Ya bu abi dur yaklaştıkça açılır abi bak sen. Değil mi? Yok açılmaz da e, küçük uçaklar için orası.
Dur.
Baba.
Ama bunu buraya koyayım. Mama dökülmesin, tamam mı? Hadi.
Efendim bizim e, pırpırımız var mı? Ben burada gelemezdik.
Heh.
Ne gelemez?
Kalsın
Baba ne?
Ha, kalsın.
orada Uras.
Kal.
Pırpırla bir yol çekilmez bir
Tamam, dök aşkım.
Pırpır. Ha, pırpır değil. Yalnız e, pırpırı kepet yetmez. Ay amına koyayım o pırpırı. Pırpır. Oğlum pırpır pırpır ne çok pırpır dediniz. Bir bok anlamadım doğru.